AFAD'ın 2021 yılı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bütçe 2 milyar 85 milyon. Bu bütçeyle afet konutları, tatbikatlar, arama kurtarma, lojistik destekler yapılacak. Güzel. Ancak bütün bunlar afet sonrasına ilişkin hedefler. Yani yuvalar yıkılıp insanlar öldükten sonraki işler. Peki afet risklerinin azaltılmasına ilişkin plan ve projeler nerede? Dünyanın bizi kıskandığını iddia ediyorsunuz. Ama halen 1959 yılında, yani insanlığın aya çıkmasından tam 10 yıl önce çıkarılmış olan 7269 sayılı afet yasası yürürlükte. Arkadaşlar, üzerinden tam 61 yıl geçmiş. İnsanlık Mars'a yolculuk yapıyor. Ülke nüfusu 3 katına çıkmış, afetlere ilişkin bütün bilimsel ve teknik veriler, yaklaşımlar değişmiş ama hala siz bu yasayı değiştirmemişsiniz. İşinize gelince kamu ihale kanunu 191 kez değiştiriyorsunuz. Ama Marmara depreminde 17.480 bin vatandaşımızı kaybettik. 40 milyar dolar zararımız var. Yine 2000 yılından bugüne kadar 1119 vatandaşımızı yitirdik. 80 bine yakın bağımsız bina hasarlı ve sizin umurunuzda bile değil. Bakın arkadaşlar, 99 depremi üzerinden 21 yıl geçmiş. Ne yaptınız diye sorarım Sayın Bakan. Sadece Ocak ayından bugüne kadar deprem, sel, çığ ve benzeri gibi afetlerde 240 vatandaşımızı yitirdik. En sonuncusunu da İzmir depreminde yaşadık ne yazık ki. Doğa daha size ne kadar ders verecek arkadaşlar? Buradan bir kez daha soruyoruz. Deprem için özel iletişim vergisi adı altında topladığınız 35 milyar doları ne yaptınız Sayın Bakan? Neden bu parayı insanların can ve mal güvenliği için kullanmıyorsunuz? Oy uğruna imar affıyla vatandaştan topladığınız 23,5 milyarı neden riskli binaların güçlendirilmesine harcamadınız? Anayasanın 43. maddesi ovaları korumayla ilgilidir. Ama siz İzmir'de binlerce bina çöktü, 117 vatandaşımızı yitirdik. Yine gidip aynı ovaya yerleşiyorsunuz. Yetmedi. Giresun'da şurayı jeoloji mühendisi olmaya gerek yok arkadaşlar. Taşkın sahası içerisinde yine 13 vatandaşımızı yitirdiğimiz Giresun'da Yeni Dereli adı vererek aynı yere yeniden yapılaşma yapıyorsunuz. Bunu nasıl izah edeceksiniz? Heyelanlı alanlara yeniden yapılaşma yapıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanı fay yasasını çıkaracağını söyledi. Hala çıkmadı. Onu bekliyoruz. Fay yasasının çıkmasını bekliyoruz. Neden bu ülkede afet riski azaldı?
Tamamlayın sözlerinizi.
Neden herhangi bir ülkede yaşanan depremde insanların burnu bile kanamazken benim ülkemde insanların hayatı kararıyor? Neden seferberlik ilan etmiyoruz arkadaşlar? Neden kentleri yeniden dönüştürecek, çağdaş, güvenli, yaşanabilir yapılara kavuşabilecek teknik kadroları, liyakatlı kadroları gündeme getirmiyoruz? Neden kamuda jeoloji, jeofizik, inşaat, maden, ziraat, çevre mühendisleri, mimarlar, şehir plancıları almıyorsunuz? 160 bin bekleyen öğretmen var, 60 binini atamıyorsunuz. Kentlerimiz doğa kaynaklı risklere karşı güvensiz, ekonomi dipte, işsizlik tavanda, vatandaş enkaz altında, gazeteciler mahpusta, düşünceler prangada, tencereler kaynamıyor ocakta ama sizin kafanız hala kumda. Seçimde gideceksiniz, haberiniz ola.